Truva atını herkes hayatında bir defa duymuştur. Hikayesi ise şöyle. Çanakkale'nin yaklaşık yirmi beş kilometre güneyinde yer alan antik Truva şehrinde, Troyalıların şehrinde bir savaş gerçekleşir. Şehri bir türlü teslim etmezler ve düşman askerleri şöyle bir ahşaptan at yapıp içine askerlerini gizleyerek hediye ederler. Ve askerler gece yarısı bu atın içinden çıkarak kaleyi içeriden fethederler. Kalenin içeriden fethedilmesi olayları her zaman Truva atıyla ilişkilendirilmiştir. Bu gördüğünüz at ise Çanakkale sahil kordonunda yer alıyor. iki bin dört yılında Brad Pitt'in de başrolünü oynadığı Troy filminde oynamış at hediye edilmiştir Türkiye'ye. Yaklaşık on metre uzunluğunda ve sahildedir.